Kemal Özkiraz, Jahrein hakkında belgeler paylaştı. Jahrein cevap verdi. Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz, Jahrein kullanıcı adlı eski Twitch yayıncısı Ahmet Sonuç hakkında bir takım belgeler yayınladı. Özkiraz, kendi Twitter hesabı üzerinden, Jahrein isimli arkadaş H D P üzerinden C H P'yi ve bizleri terörist ya da destekçi olarak anlatıyordu değil mi? Bakın kendisi bloğuna neler yazmış. Alttaki sıralı tweetleri de okuyun ki bu kalemunu tanıyın. Dağda olurmuş ve övünürmüş. Yerli ve milli muhalefet olacak bu arkadaş en milli davamız olan Kıbrıs'la ilgili ne söylemiş ona da bakalım mı? Küvet katliamı vardı gençler, bilir misiniz? İşte bu yerli ve milli bu kalemun o katliama mizansen diyor. Kendisi de Kıbrıslı bu arada. Kim hain? Dün Arif bunları paylaşınca linkler uçtu bir anda. Ama yemez Jahrein'ciğim. Geçmişte bu forumda yazdığını kendin teyitlemişsin. Şimdi bu düzen adamının bugünkü yazdıklarına inanarak muhalefeti düşman gören gençler, bakın bu adam nasıl biri. Bu adamın yazdıkları o dönemki içeriğe katılan olur, katılmayan olur. Dönemin ruhu deyip doğru bulanlar da olur. Ama konu bu değil. Adam her dönem güçlünün sesi. Güçlü taraf barış derken barış güvercini olmuş. Güçlü taraf savaş derken tam bir şahin olmuş. Bu size tanıdık geliyor mu? Bu adam muhalefeti dinozor diye tanımlayan ama çözüm döneminde de şimdi de Erdoğan'ın her politikasına alkış tutan boomer dayıların birebir aynısı. Şimdi size muhalefeti yetersiz gören bir muhalif görüntüsü çizen güya bir Z kuşağı önderi. Aslında kendisi tam bir R T E uşağı. Kendisine bu saatten sonra Jahrein demeyin. Fahrettin'in halkalısına yakışan en iyi isim R uşağı Fahrein'dir. Bundan sonra da bu kişiyle ilgili yazmayacağım. Umarım bu yazdıklarını inkar etmez. Ne oldu Fahrein? Hani en milli, en yerli, en dürüst, en tutarlı sendin. Hadi gençlere anlat bakalım şu manzaranın MİT'in Rumları karalamak için çektiği bir mizansen olduğunu. Erdoğan çözüm deyince çözümcü, Erdoğan Annan deyince Annancı olma. Senden çok var. Gençleri muhalefete karşı zehirlemeyi de bırak. Onlar sana bugün lazım, ülkeye hep lazım. Bu kalemun olma, kendin ol ifadelerini kullandı. Jahrein bu paylaşımların üzerine açıklama yaptı. Jahrein açıklamasında, on yedi on sekiz yaşımda bir forumda yazdığım şeylerden yola çıkarak beni patlattığını düşünen Muşmula Kemal. Ben o halimden bugüne otuz fırın ekmek yiyerek geldim. Değiştim, geliştim ve gelişiyorum. Eski aptal halimi hatırlattığın için sağ ol. Kendimle bir kez daha gurur duydum açıklamasını yaptı. Paylaştığı tweetin altına Jahrein, Kemal Özkiraz'ın iki bin on altı yılında atmış olduğu bir tweet'i paylaşarak sen bunu yazdığında otuz yedi yaşındaydın ama ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.